Mevla buyuruyor ki onlar o mallarını batıl yolda harcadıktan sonra çok pişman olacaklar ve mağlup olacaklar. Vellezine keferu ila cehenneme yuhşarun. O kafirler cehenneme haşrolacak. Efendi Hazretleri buyuruyor ki bu ayetin iniş sebebi diyor. Bakın aynı bugünü anlatıyor. Bu ayetin iniş sebebi yine Bedir Savaşı'nda. Bedir Savaşı'nda müşrik ordusuna Ebu Cehil olmak üzere 12 müşrik zengini diyor. 12 tane müşrik zengin. Müşrikler içerisinde yani şimdinin 12 tane büyük firması diyeyim. İsimlerini ben saymıyorum, siz biliyorsunuz. Hepsi açıklama yapıyor. 12 tane büyük zengini Bedir Savaşı'nda müşriklerin ordusuna yemektir, deve keserek, hayvanlarını keserek destek oldular. Niçin? Müşrikler Müslümanlara galip gelsin diye. O zamanki kafirle bu zamanki kafir arasında var mı fark? Aynı. Hiç değişmez. Hatta bu zamandaki daha şerli diyorum ben. Daha şerli. Kundaktaki bebekli o zamanki kafirler haram aylarda Kabe'nin içerisinde savaş etmiyordu, dokunmuyordu ya. Bunlar kundaktaki bebeği öldürüyorlar. Resimde adama yardım ediyor gibi gösteriyorlar. Duvarın arkasına geçince arkadan adamı vuruyorlar maalesef. Bakın o 12 tane aile, zengin aile ne yaptı? Müşrik ordusuna yardım etti ve Mevla Teala Hazretleri onların o yardımlarını boşa çıkarttı. Bedir'de, Ebu Cehil'de ne oldu? Hepsi Kalip çukuruna boyladılar. Efendi Hazretlerimiz Sesuru sohbetlerinde buyuruyor. Yani Resulullah Efendimiz onların o çukura atıldığında başlarına gitti. Dedi Allah'ın dedi vaat ettiğini buldunuz mu dedi. Sahabe sordu dedi ya Resulullah dedi ölülerle mi konuşuyorsun dedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki benim dedi söylediğimi dedi siz onlardan daha iyi işitir değilsiniz dedi. Allah müminlere cennet vaat etti, kafirlere de cehennem vaat etti. Allah'ın vaat ettiğini buldunuz mu diye kafirlere konuştu. O şekilde Rabbim bu dünyada, bu ahir zamandaki aynı Ebu Cehil'in torunları diyoruz bunlar. Bunlar Beni İsrail peygamber katilleri. Bir günde kaç yüz tane peygamberi katletmiş melun bir millet. Allah onların şerrinden ümmeti Muhammed'i muhafaza eylesin. Rabbim Müslümanlara da bu konuda uyanık olup o kafirleri kendisine düşman bilip Müslümanları dost bilip Müslümanların safında, yanında olmayı nasip eylesin. Yani o diliyle, sözüyle veya miting meydanlarında değil, Rabbim İslam'ı icra edecek. Yani ciddi, hakiki Müslümanlardan olmayı bizlere nasip eylesin.